Merhaba. Benim Bora Doğru Söz'le randevum vardı.
Hoş geldiniz. Buyurun ben size eşlik edeyim.
Geldi.
Turgut Bey geldiler.
Gelsinler. Tabii ki. Gelsin, gelsin Pırıl. Hoş geldiniz Turgut Bey.
Hoş buldum. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Çok iyiyim. Sizi gördüm daha iyi oldum. Buyurun, şöyle oturun. Geldiğiniz için ayrıca teşekkür ederim. Buyurun.
Dün akşamki görüşmemizden sonra gelmemek olmazdı.
Tabii. Yakışmazdı. Turgut Bey, konuştuğumuz gibi yapacağız. Ben her şeyi ayarladım.
Tamam, nasıl isterseniz.
Çok hızlı bir giriş olacak Turgut Bey. Size bütün prosedürleri bir bir anlatacağım, merak etmeyin. Ada! Gel, gel. Gel.
Buyurun Bora Bey. Buyurun, ne yaptım ben yine? Devleri dağları ayırmamış mıyım? Ne yapmışım? Ne kusur işlemişim? Buyurun söyleyin, dinliyorum.
Yok. Yok, yazında hiçbir sıkıntı yok Ada. Ben seni buraya biriyle tanıştırmak için çağırdım. Turgut. Turgut Aşkın.
Biz zaten tanışıyoruz.
Ya. Ya öyle mi?
<laughs> Misafir. Ha, misafir gelmiş, kahve. Ben size hemen bir kahve yaptırayım. Selin'in bir kahvesi var. 27. nesil Türk kahvesi.
Turgut Bey siz nereden tanışıyoruz demiştiniz.
Kahveniz nasıl olsun? Nasıl olsun kahveniz? Şekerli, şekersiz, orta, ortasız. Nasıl yapabilirim kahveyi? Sade de yaparım.
Ada, ben Turgut. Ya bir merhaba demeyecek misin?
Anladım ben, anladım. Siz kahve içiyorsunuz. Ben hemen adam kahve kahve diye diye öldü ya. Gideyim de getireyim, boğazı kuruduysa.
Ada bak. Turgut Bey merhaba diyor, duymuyor musun? Seni tanıdığını söylüyor. Sen tanıyamadın mı yoksa Turgut Aşkın'ı?
Tabii ki de tanıyorum ben onu ya. Ben onu çok eskiden tanıyorum. Oo, ama öyle böyle değil. Bayağı eski.
Çok eskiden tanışıyorsunuz.
Bayağı eski, evet.
Tam da tahmin ettiğim gibi.
Bora Bey, biz Turgut Bey'le...
Evet Ada, siz Turgut Bey'le çok zor bir soru olmasa gerek.
Evet, zor bir soru değil. Kolay bir soru.
Hı. Tabii ki.
Cevabı da kolay olmalı değil mi Turgut Bey?
Ben beyi attığımızı düşünüyordum.
Aa, hayırdır? Kahveye mi geldin?
Yok canım, kahve istemiyorum.
O zaman?
İşte öyle turluyorum, bakınıyorum etrafa.
Hadi hadi. Kestane şekerimi özledim de kurtul.
Ay Selin, ya yok ben yapamayacağım. Bu böyle Yasemin'i kıskandırma olayları falan, bak ben Yasemin'i gerçekten kaybedeceğim.
Evren bak bana odaklan. Bu yolda ölmek var, dönmek yok. Anladın mı?
Ama Selin benim böyle Yasemin'siz yürüdüğüm yollarda ayağıma dikenler batıyor.
Ya tamam işte. Kıskandırarak o dikenleri böyle birer çiçeğe çevirmek senin elinde. Bak şimdi dozu birazcık daha arttıracağız. Hem ben sana ne dedim Evren? Kestane şekerini sonsuza kadar kaybetmek istemiyorsan gerekirse bağrına taş basacaksın. Ama geri dönmeyeceksin. Tamam?
Ama çok üzülür.
İyi de Evren bunu sizin için yapmak zorundasın yani.
Bizim için.
Sizin için.
Yasemin için.
Yasemin için.
Evet.
Evet.
Bu hukuk elçisi beyefendi benim avukatım.
Bu beyefendi, bu senin avukatın öyle mi?
Hı hı, avukatım.
Peki ben kusura bakmazsan bir soru sormak isterim Ada. Senin bu Turgut Bey'le ne gibi bir işin olabilir? Yani senin bir avukatla ne gibi bir işin olabilir? Merak ettim.
Gerçekten şu an güceniyorum.
Gücenme, bir izin ver ikimiz konuşuyoruz. Tamam? Evet Ada.
Miras. Miras davam var da benim. Onun için. Miras davam var benim, onun için. Eski tanıdık ya, ucuza getirdim.
Miras.
Kusura bakmayın ama burada müdahale etmek zorundayım. Avukat kimliğimle. Ada Töz'ün de dahil olmak üzere hiçbir müvekkilim hiçbir konu hakkında açıklama yapmak zorunda değil. Avukat olarak ben de size bilgi vermeyeceğim yani.
Şimdi Turgut Bey, ben bu miras konularının gizli yürütüldüğünü bilmiyordum. Yani sizin müvekkilinizin başka bir sorunu, başka bir derdi yoksa eğer.
Başka ne sorunum olabilir benim? Benim başka ne sorunum olur? Benim bir avuç bir arazi kalan mirasımız var. Biz onu paylaştırmaya çalışıyoruz aramızda. Bora Bey siz zenginsiniz bilmezsiniz ama biz fakirler için çok önemli bu. Kim ne kadar aldı, ne kadar paylaşıldı. O bir karışın ne kadar önemli olduğunu bir bilseniz bizim için.
Tamam Ada, tamam. Anladım ben. Anladım. Bana açıklama yaptığın için çok memnun oldum. Teşekkür ederim, sağ ol.
Rica ederim Bora Bey, rica ederim. Peki sizin Turgut Bey'le ne gibi bir işiniz <laughs> var? Ben onu merak ettim de azıcık. Söyler misiniz bana? Benimle paylaşır mısınız?
Turgut Bey, şirketimizin yeni hukuk danışmanı.
Ne oldu Ada? Şaşırdın.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi karar.
Bence de. Bence de öyle. Yani ne iyi tercih biliyor musun? Senin avukatının bizim şirketimizde çalışacak olması bizim için çok büyük bir şans.
Ah şans, çok ah şansın böyle şansın ben.
Anlamadım.
Ha?
Ha?
Kahve söyleyeyim.
Ha.
Kahve söyleyeyim getirsinler.
Hı hı.
Kahve içeyim ya.
Hı hı.
Kahve içiyor bu.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.